Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tek renk ipten oluşan harika bir örgü modeli paylaşacağım. Modelimi örmek için pembe renkte bir ip tercih ettim. Sizler dilediğiniz renklerle çalışabilirsiniz. Modelimi örerken 3,5 numara şiş kullanıyorum. Örnek anlatımına geçmeden önce kanalıma ücretsiz olarak abone olup bildirimleri açık hale getirirseniz yeni yüklemiş olduğum videolardan anında haberdar olursunuz. Modelimizin yapım aşamalarına geçelim. Hepimize kolay gelsin. Küçük bir parça üzerinde model anlatımı yapacağım için ilmeklerimi oluşturdum. Birkaç sıra ilmeklerimi haroşa olarak ördüm. Lastik uygulaması yaptım. Modelimizin ilmek sayısı 4 ve 4'ün katları artı 2 artı 2 ilmekten oluşuyor. Sizler hangi alanda uygulama yapacaksanız vermiş olduğum sayı doğrultusunda ilmeklerinizi oluşturabilirsiniz. Modelimizi örgümüzün ön yüzünde kuruyoruz. Öncelikle örgümüzün arka yüzünde ilmeklerimizi bir sıra ters olarak öreceğiz. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmekten itibaren sıra sonuna kadar ilmeklerimi ters olarak örüp sıramı tamamlıyorum. Sıramı tamamladım ve dönüş yaptım. Örgümün ön yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Yan yana iki ilmeğimi düz olarak ördüm. Arttırma işlemi yaptım. İki ilmeğin arasından geçiş yaparak ilmeklerimi sola doğru kesiyorum. Bu şekilde bir arttırdım, bir kesme işlemi yaptım. Devamında yine yan yana iki ilmeğimi düz olarak ördüm. Arttırma işlemi yaptım. İki ilmeğin arasından geçiş yaparak ilmeklerimi sola doğru kestim. Yan yana iki ilmeğimi düz olarak ördüm. Arttırma işlemi yaptım. Devamında kesme işlemi yaptım. İki ilmeğimi düz olarak ördüm. Bir arttırma işlemi yaptım. Bir kesme işlemi yaptım. Tekrar iki ilmeğimi düz olarak ördüm. Kenar ilmeğimi ters olarak örüp sıramı tamamladım. Modele nasıl başladıysak aynı şekilde bitirdik.
Örgümün arka yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmekten itibaren sıra sonuna kadar ilmeklerimi ters olarak örüp sıramı tamamlıyorum. Arttırma işlemi yapmış olduğumuz ilmekler de dahil. Bütün ilmeklerimizi ters olarak örüp sıramızı tamamlıyoruz. Sıramı tamamladım ve dönüş yaptım. Örgümün ön yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Yan yana düz olan iki ilmeğimi düz olarak ördüm. Bu düz ilmeklerimiz hep aynı şekilde devam edecek. Aradaki iki ilmek üzerinde farklı olarak birinci model ve ikinci model olarak ilmeklerimizin ve arttırmamızın yeri farklı olacak. Şimdi ikinci modelde önce kesme işlemi yapıyoruz. İlmeklerimizin yönünü çevirdikten sonra içten dışa doğru geçiş yaparak sağa doğru ilmeklerimi kestim. Kestikten sonra arttırma işlemi yaptım. Yan yana iki ilmeğimi düz olarak ördüm. İlmeklerimi çevirdikten sonra tekrar diğer şişime aldım. İçten dışa doğru geçiş yaparak kesme işlemi yaptım ve arttırma işlemini sonrasında yaptım. Aradaki iki düz ilmeklerimiz hep düz olarak devam edecek. İlmeklerimi çevirdikten sonra kestim ve arttırdım. Düz ilmeklerimi düz olarak ördüm. Tekrar ilmeklerimi çevirdim. Kesme işlemi yaptım. Kestiğim ilmeği arttırdım. İki düz ilmeğimi düz olarak ördüm. Kenar ilmeğimi ters olarak örüp sıramı tamamladım ve dönüş yaptım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmekten itibaren sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters olarak örüp sıramı tamamlıyorum. Arttırma işlemi yapmış olduğumuz ilmekler de dahil. Bütün ilmeklerimizi ters olarak örüp sıramızı tamamlıyoruz.
Sıramı tamamladım ve dönüş yaptım. Örgümün ön yüzündeyim. Birinci model ve ikinci model olarak dönüşümlü olarak bu şekilde modelimiz devam edecek. Beraber tekrar kuralım. Birinci modelde yapmış olduğumuz işlemin aynısını yapıyoruz. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Düz olan iki ilmeğimi düz olarak ördüm. Arttırma işlemi yaptım. İlmeklerimi çevirmeden sola doğru kestim. Düz ilmeklerimi yine düz olarak ördüm. Arttırma işlemi yaptım ve devamında kesme işlemi yaptım. İki ilmeğimi düz olarak ördüm. Arttırma işlemi yaptım ve kesme işlemi yaptım. İki ilmeğimi düz olarak ördüm. Bir artırdım, bir kestim. Yine iki ilmeğimi düz olarak ördüm. Kenar ilmeğimi ters olarak örüp sıramı tamamladım ve dönüş yaptım. Örgümün arka yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmekten itibaren sıra sonuna kadar ilmeklerimi ters olarak örüp sıramı tamamlıyorum. Sıra sonuna kadar ilmeklerimi ters olarak bu şekilde örüyorum. Birinci model uygulamasıyla üçüncü model uygulamasını aynı şekilde çalıştık. Şimdi bir de ikinci model uygulamasını tekrar dördüncü model uygulamasında beraber yapalım. Örgümün ön yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Yan yana düz olan iki ilmeğimi yine düz olarak ördüm. İlmeklerimi çevirdikten sonra diğer şişime aldım. İçten dışa doğru geçiş yaparak kesme işlemi yaptım. Kesme işlemini yaptıktan sonra ilmeğimi arttırdım. Düz olan iki ilmeğimi düz olarak ördüm. Tekrar ilmeklerimin yönünü çevirdikten sonra sağa doğru ilmeklerimi kestim ve arttırma işlemi yaptım. Düz ilmeklerimi düz olarak ördüm. İki ilmeğimi çevirdim. Sağa doğru kestim ve arttırma işlemi yaptım. Düz ilmeklerimi düz olarak ördüm. İki ilmeğimi çevirdikten sonra kesme işlemi yaptım. Devamında bir ilmek arttırdım ve düz olan iki ilmeğimi düz olarak örüp kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Bakın bu şekilde modelimiz ilerleyecek. Örgümün arka yüzünde bütün ilmeklerimi ters olarak örüp sıramı tamamlıyorum. Modelimiz bu kadar kolay ve çabuk ilerleyen bir model.
Evet, sıramı tamamladım ve dönüş yaptım. Evet, modelimizin görüntüsü bu şekilde. Birinci model uygulaması, üçüncü model uygulaması ile aynı olacak. Dördüncü model uygulaması da ikinci model uygulamasının aynısı. Dönüşümlü olarak modelimiz bu şekilde ilerleyecek. Daha büyük bir parçada modelimizin nasıl durduğuna da bakalım. Evet, modelimizin büyük parça üzerinde görüntüsü bu şekilde. Şöyle yakından ve farklı açılardan modelimize bakalım. Sizler de dilediğiniz renklerle dilediğiniz alanda örüp uygulayabilirsiniz. Örgümüzün arkadan görüntüsü bu şekilde. Ben severek ördüm. Umarım sizler de benimle beraber severek örersiniz. Sizler için faydalı bir çalışma olmasını diliyorum. Bana zaman ayırıp beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni güzelliklerde buluşmak üzere. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.